Bugün en az 1 dakika 30 saniye durman lazım. Her gün üzerine koyarak gitmen lazım. Ben sana dün dedim ki yeterli miktarda dur. Sen kaşındın, 1 dakika 30 saniye durdun. O yüzden
Bak benden bir dakika sonra ben
evet, sen 33 saniye çok zekice bir hareket yaptın.
evet.
Ama sen anti zekice bir hareket yaptın. Şimdi bekleyeceksin öyle.
Dedi dakika kaç oldu?
Daha çok var. Daha en az 1 dakika var. Hadi ben bu kamera kaydını 4-5 saniye geç açtım. Yani 1 dakika 25 saniyeyi gördüğümde inebilirsin. Ama daha 1 dakika 25 saniyeye çok var. Çok mu yoruldun? Yani son, evet, son 25-30 saniyen kaldı.
Daha 25 saniye daha dayan.
Hı?
Kaça dakika? Kaç dakika ya?
Şu an 1 dakika 10 saniye oldu kamerayı açalım. Çok mu yoruluyorsun?
Evet.
<laughs> Ama sana ben dedim. Bak, o formalarınız neden yatağın üstünde?
Ne kaç oldu?
Bilmiyorum, annem koydu.
Alayım mı seni?
Hayır. Kaç oldu?
1 dakika 27, 28, 29, 30. Alıyorum.
Ya da alın.
Alıyorum.
Ay ya dedi. Ne yapıyor?
Geçtin. Geçtin ama.
Ya daha çok duracaktı.
Hayır.